Evet arkadaşlar, bu USB'den görüntü paylaşan, yani HDMI'ye çeviren sürücümüzde bir arıza var. Şimdi bunun bir muayenesine bakacağız. Sıkıntısı ne hep birlikte göreceğiz. Hemen hızlıca açalım. Arkadaşlar, bunlar genelde çift ekrana ayrı ayrı görüntü paylaştığı için USB'den ya da Type-C'den ara sıra sürücü üzerindeki MOSFET'ler, komponentler, kapasitörler, dirençler arıza yapabiliyor haliyle. Her çalışan sistemin arıza yaptığı gibi bunların da arıza yapması gayet normal. Buradaki önemli olan husus bunu kontrol edebilmek, bulabilmek ve giderebilmek. Evet. Çok karmaşık bir devresi yok. Burada gördüğünüz gibi akım regülatörleri, görüntüyü yorumlamak için bir mikro denetçisi var. Şimdi muayene yaptığımızda gördüğünüz gibi, şu ışığı da yakayım sizin için. Gördüğünüz gibi buradaki, bakıyorum, kapasitör, kondansatör yanmış. Fiziksel muayenesinde böyle done veren arızalar bizim için gayet basit oluyor. Çünkü biz bunu değiştirdik mi, numarasına bakıp değiştirdik mi düzelecektir. Size hızlıca bir arıza tespiti nasıl yapılır göstermiş oldum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.